Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere İkizler Burcu için Şubat ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz de çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyetlerinizi alın. Bir bakalım Şubat ayında sizleri neler bekliyor. Evet. Arkadaşlar ayrılık süreci yaşayanlarınız çok gözükmüş bakımda. Bu durumdan dolayı da çok üzgünsünüz. Fakat ortada bir işaret var. İletişim işareti. Yani bu insanla alakalı görüşmeniz olacak ya da bu insan size dönüş yapabilir. Bu durum onun hoşuna gitmiyor, ayrılmak istemiyor gözüküyor. E, fakat bir mahcubiyeti var. Böyle kaşları e, çatık, gergin enerjilerde stresli gözüküyor. Başını da eğmiş arkadaşlar. Demek ki size karşı bir hata yapmış olabilir ya da bu yanlışını fark etmiş olabilir. Bir e, görüşmek isteyecek sizle. Olumlu olmaya çalışın. Eğer ki bu insanla düzelmek istiyorsanız e, arkadaşlar olabilir. Tabii ki hatalar hepimiz içindir. E, sanki yaptığı yanlışı fark etmiş gözüküyor. Ya da sizin gönlünüzü almak isteyecek bir görüşmeler var burada. Barışmak istiyorsanız da dinleyin derim. Kafanız çok karışık. Duygusal anlamda gerçekten çok karışıksınız. Evet, bu insanı seviyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle olmak istiyorsunuz. Fakat hep böyle dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Ya sorunlarınızı tam anlamıyla çözemiyorsunuz arkadaşlar, erteleyip duruyorsunuz. Ya da böyle küslükler oluyor, çok sık git gel muhabbetleri oluyor. Hani bir araya geldiğinizde e, neden e, bu durumlarınızı halledemiyorsunuz? Bakın benim size tavsiyem, burada gördüğüm küs olanlar için özellikle, bu insan gelecek, tekrardan gelecek. Sizi yoran, sizi üzen ne varsa bir kere konuşun arkadaşlar. Net olun ama keskin olun. Hani bu şekilde olmasını istemiyorum ya da devam edemiyorum. Seni seviyorum ama devam edemiyorum gibi. Bu insana bir böyle keskin olmanız lazım. Yoksa her geldiğinde böyle olumlu oluyorsanız, bir şeyleri erteliyorsanız sorunlarınızı ya da konuşmuyorsanız da arkadaşlar alışmış gözüküyor bu insan ya da alışır gözüküyor. Buna dikkat etmenizi isteyeceğim. Keskin olun, net olun. Bu insan anlasın yani bu şekilde olamayacağınızı. Evet.
Devam eden beraberliklerde sürpriz bir gelişme var. Yüzünüzü güldürecek durumlar olacak. Evet, e, ilgi alaka istediğiniz gibi değil sanki. Bakın arkadaşlar, işkolik olabilir bu insan ya da bir yoğunluğu var, size istediğiniz şekilde yoğunluk gösteremiyor olabilir. İlgi gösteremiyor olabilir ama kesinlikle seviyor mu? Seviyor arkadaşlar. Her ne kadar aranızda zıtlaşma olsa da bu insanın sizi sevdiğini görüyorum. Ama anlaşamadığınız konular kesinlikle çok. Yani zıtlaşıyorsunuz ya da inatlaşıyorsunuz, aranızda sıkıntılar oluşuyor. Biraz böyle dış etkenler gözüküyor. Ya siz e, başkalarının sözünü çok dinliyorsunuz ya da aklınızdaki kişinin kafası çok karışık, karıştırıyorlar. Bu gibi problemleriniz var. Kıskançlık enerjileri çok çıkıyor bakımda. Hangi taraf kıskançsa bilemiyorum arkadaşlar ama bu beraberliklerinizde kesinlikle kıskançlık var. Evet, bir tarafın daha baskın olduğunu görüyorum ve bu durumdan dolayı da sıkıntılarınız çok oluyor. Bekleme enerjisi çok var. Bakımda iki taraf da birbirinden adım bekliyor gibi. Küslüklerde böyle gözüküyor. Hani bir gurur var sanki arkadaşlar. Ee, kendinize engel oluyor olabilirsiniz siz. Bakıyorum bakımda haklı olan tarafı da siz olarak görüyorum. Fakat bu insan da kendini haklı görüyor. Yani siz bir hata yaptıysanız dahi bu insan sebep olmuş, koşullar yaratmış bunları yapmanız için sanki sebep olmuş arkadaşlar. Ama bunu görecek, fark edecek. Çünkü sizi seviyor arkadaşlar. Kendi halinize bırakmayacak sizi. Evet, ayrılmış olabilir ya da beraberliklerinizde sıkıntı yaşıyorsanız da e, bu insan yine sizden kesmemiş elini ayağını. Yani bir şekilde haber alıyor gibi ya da e, gizli gizli bakıyor gibi size. Artık sosyal medyadan mı nasıl yapıyorlarsa arkadaşlar bir şekilde gözlemliyor gibi de gözüküyor size. Yol mesafesi çıkmış. Yol mesafesinde olan sevdiğiniz var ya da bu insana bu insanla iletişiminiz var. Ee, gelmek istiyor sanki, eğer mesafesi uzaksa arkadaşlar sizi görmek istiyor gibi. Ee, veya yılan çıkmış. Bakın arkadaşlar, bir sinsilik var. Sizin beraberliğinizi istemeyen kesinlikle biri ya da birileri var. Çünkü burada e, kafa karışıklığı zaten başta gördük. Aklınızdaki kişinin kafasını karıştırıyor olabilirler ya da bir engel koyuyor olabilirler. Bir sıkıntılar var burada. Bu insanın da hanesinin içinde rahat olmadığını görüyorum. Ama arka planda gerçekten sizi çok düşünüyor, kaybetmek istemiyor ve yolunu bulacak gözüküyor. Yani bir şekilde düzeltmeye çalışacak bu durumu. Söz gibi, nişan gibi olaylarınız olacak. Bakın, teklif alabilirsiniz bu anlamda bu Şubat ayında. Ya da arkadaşlar Ee, çok kötü bir şekilde ayrılmış olabilirsiniz. Bu insanda bir sorgulama var. Kendine hata bulduğunu görüyorum. Çok güzel bir şekilde sizi şaşırtabilir. Yani bir teklif alabilirsiniz. Hani bu beklenmedik bir hareket de olabilir. Çünkü burada ciddiyete giden beraberlikler de olacak. Bakın hepinize uymayabilir ama yazın lütfen yorumlara. Hani ben görüyorum burada bu teklifleri alma ihtimaliniz çok yüksek. Evet, çünkü seviniyorsunuz da güzel. Ee, aileler tanışabilir, arkadaş ortamlarına girilebilir. Hani böyle ciddiyetler de olabilir. Güzel çıkmış bakımınız canlarım. Muhabbet kuşu var. Yani sıkıntılarınızı halledip böyle e, sohbetleriniz güzel olacak. Ya da arkadaşlar keskin olacaksınız. Bakın bazı konularda gerçekten keskin olun. Belki bu insan sizi tam olarak kırdığını anlamıyor ya da neye kırıldığınızı bilmiyor ya da işine gelmiyor diyelim arkadaşlar, belirtmediğiniz için. Bir şeylerden emin olması lazım bu insanın sizi bu şekilde kaybedeceğinden. Evet, rüyalar çıkmış. Birbirinizi çok sık rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Evli olup da ayrılma aşamasında olanlarınızı görüyorum. Bu süreç sizin için zor geçiyor arkadaşlar. Fakat düzelme ihtimali de çok yüksek. Ee, ayrılmak istemiyor musunuz gibi. Ya da ayrıldınız arkadaşlar, bakın tekrar mı bir araya gelmek istiyorsunuz? Yapamıyor musunuz onsuz? Böyle de olabilir. Evet canlarım, İkizler Burcu. Arkadaşlar kesinlikle bakıyor bu insan sizi, gözlemliyor, yapamıyor yani. Merakı var ve sizi ne yaptığınızla alakalı bakıyor. Bakın ayrılık çizgisi çıktı. Ayrılık yaşayanlarınız çok. Yani bu süreci yaşayanlarınız çok arkadaşlar. İster evli olun, ister bu insanla sevgili olun, fark etmiyor. Bu süreç yaşanıyor sanki. Ya da dikkat edin, yaşanabilir. Güç sizde ama. Güç sizde. Bu insan size karşı koyamayacak. Sizin sevginize karşı koyamayacak. Daha üstün gelecek yani gururundan. Ee, arkadaşlar biraz da gururlu kendisi. Ee, düşünecek, hatalarını görecek. Fakat bir insan e, gövde gösterisi yapıyor burada. Karşısında birisi olabilir bu insanı engelleyen, sizin beraberliğinizi engelleyen birisi var sanki arkadaşlar. Aile engeli de olabilir. Evet, yasak aşk yaşayanlarınız kesinlikle var. Ee, arkadaşlar bu ortaya mı çıktı ya da şüphe duyan birisi var aklınızdaki kişinin karşısında. Ya etrafından dikkat çekmiş. Ee, bakın bir gözlemlendiğini görüyorum. Bu duruma biraz uyarı var. Dikkat etmeye çalışın. Çünkü arkadaşlar bu insandan daha fazlasını bekliyorsanız ya da ilgi alakayı daha çok bekliyorsanız bu insan kendini çekebilir sizden. Çünkü sıkıntıları, sorunları var gibi şu anki süreçte.
Evet, kalp sıkıntıda, çoğunluk sıkıntıda yani. Şu anki enerjiler böyle ama bu Şubat ayı, girdiğimiz bu ay çok iyi gelecek size arkadaşlar. E, netice iyi gözüktü. Bekleme enerjileri var. Sevginiz çok güçlü. Üstesinden her şeyin geleceksiniz kesinlikle. Evet, bitişler isteyenler de bitirecek ama. Yani ben yapamıyorum artık. Bu kararı almış olanlarınız kesinlikle ayrılık olacak yani. Dönüşü olmayan bir yol gibi gözüküyor. Çünkü bir e, gerçekten artık ben istemiyorum, düzelmek istemiyorum deyip de bu kararı almış olanların daha düzeleceğini görmüyorum arkadaşlar. Keskinlik var çünkü burada. Ama barışmak isteyenleriniz kesinlikle barışıyor. Yani konu ne olursa olsun ben yapamıyorum deyip de barışmak isteyenleriniz varsa barışacak. Çünkü karşınızdaki insan özlüyor sizi. Yani buna izin vermeyecek, hatalarını da sorguluyor. Kendisini de yanlışlarını görmüş gibi izin vermeyebilir arkadaşlar. Evet, yeni başlangıçlar çok güzel gözükmüş. E, aranızda güzel gelişmeler, hızlı ilerlemeler. Alma verme dengesini koruyun canlarım. Üzülmeyin sonradan. Hani güzel gidişat çok güzel gözükmüş. Unutamadığınız aklınızda birisi var, özlem duyduğunuz birisi var. O da sizi özlemiş. E, bunu hissediyorsunuz. Enerjiler çok güçlü arkadaşlar. Hissiyatlar çok güçlü. E, derinden hissediyorsunuz. Evet, para muhabbetleri mi geçti aranızda bilmiyorum ama bir para mevzusu dönecek sanki. E, bu konularda gündemde ya da bir, bir şeyler biriktiriyorsunuz. Bilemiyorum. Aynı iş yerinde çalışanlarınızı görüyorum. Burada da arkadaşlar sıkıntılar çıkmış, küs olabilirsiniz. Aynı ortamda olup da görüşmüyor olabilirsiniz. Bir üçüncü kişi etkilerine dikkat edin buradaysanız. Karışmasınlar arkadaşlar. Beraberliklere başkaları karıştığı zaman ya da çok izin verdiğinizde kesinlikle sorun yaşarsınız. Güzel giden bir şeyleriniz bozulur. Ben size bunu söyleyeyim. Evet, düzelecek beraberlikler. Enerjiler güzel çıktı. İkizler Burcu, sizin de bakımınız bu şekildeydi canlarım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip edin canlarım. Hoşça kalın.